Merhaba bilim hayranları, şimdi bilgi zamanı. Kuantum fiziğinde dolanık parçacıklar birbirini 1 milyar ışık yılı uzaktan olsa bile anında etkiliyor. Dolanık ışık parçacıkları fotonların polarizasyonu birbirine göre anında değişiyor. Yine dolanık elektronlardan birinin dönüş yönü spin yukarı durumda olursa diğeri anında spin aşağı duruma geçiyor. Oysa evrende yerçekimi ve elektromanyetizma gibi fiziksel etkileşimler ışık hızında yayılıyor. Öyleyse birbirine 1 milyar ışık yılı uzakta olan iki parçacık nasıl oluyor da kuantum dolanıklıkla birbirini anında etkiliyor? Bu bağlamda kuantum mekaniği gariptir sözünü büyük olasılıkla bir yerde duydunuz. Peki kuantum mekaniği mi garip, yoksa biz mi kuantum mekaniğini anlamıyoruz? Nitekim Einstein de kuantum mekaniğine karşı değildi ama tuhaf uzaktan etki dediği bu olaya itiraz etti. Bilim insanı arkadaşları Podolsky ve Rosen'le birlikte üçünün baş harfleriyle kısaltılan EPR paradoksu düşünce deneyini geliştirdi. Yeni deneyde olasılık dalgasının ışıktan hızlı güncellenmesinin yol açtığı çelişkileri dolanık iki parçacıkla test etmeyi planladılar. Böylece uzaktan etki eşittir kuantum dolanıklık algısı oluştu. Oysa Einstein yanılıyordu. Blogda anlattığım Bell eşitsizliği deneyleriyle, ki linki açıklamalarda, kuantum dolanıklığın gerçekten olduğunu kanıtladık. Kuantum dolanıklığın gerçek olduğu ve parçacıkların birbirine ne kadar uzak olduğuna bakılmaksızın birbirini anında etkilediğini gördük. Peki neden öyle? Einstein nerede yanılıyordu? Öncelikle parçacıkların dolanık olması çorap çiftleri gibidir. Çorabınızın bir tekini kendinize tutup diğer tekini arkadaşınıza kargo ile yolladığınız zaman iki çorap tekinin de size ait olduğunu bilirsiniz. Bunlar aynı çifte aittir. İsterse arkadaşınız 10.000 kilometre uzakta olsun. Kuantum dolanıklık da buna benzer. Ama iki farklı. 1. İki foton veya elektronun dolanık olması için birbirine ışık hızını aşmadan etkileşim kuracak kadar yakın olması, adeta birbiriyle temas etmesi gerekir. Sonra bunların arasını 1 milyar ışık yılı açsanız bile parçacıklar birbirini anında etkiler. Yeter ki dolanık olsunlar. 2. Kuantum dolanıklığı önce ölçmeniz gerekir. Çünkü siz ölçmeden önce dolanık parçacık bilgisi diye bir şey yoktur. Dolanık parçacıklar arasında korelasyon, yani bağıntılar vardır. Ama enformasyon yoktur. Kuantum fiziğinde enformasyon siz ölçtüğünüz zaman ortaya çıkar. Örneğin iki elektron alın, dolanıklığa sokun ve birini Şam'a, diğerini Bağdat'a gönderin. Bağdat'ta siz olun, Şam'da arkadaşınız. Arkadaşınız kendi elektron tekini ölçüp örneğin spin yukarı durumda olduğunu öğrenmeden siz de kendi elektron tekinizin spin aşağı durumda olduğunu bilemezsiniz ki tersi de geçerlidir. Özetle parçacıkların spin aşağı veya spin yukarı durumda olması siz ölçmeden önce belirlenmez. Dolanıklık kurulurken elektron spinleri arasında korelasyon oluşur ama spinler önceden belirlenmemiştir. Bu yüzden önce yakın olan ama sonra arası açılan parçacıklar birbirini ne kadar uzakta olursa olsun anında etkiler. Üstelik bunu ışıktan hızlı etkileşim kurmadan veya ışıktan hızlı haberleşmeden yapar. Çünkü aralarında gerçek anlamda bir etkileşim yoktur. Sadece dolanıklıktan kaynaklanan bir bağıntı vardır. Çorap teki örneğini burada anımsayın.
Düşünün, arkadaşınız size mesaj atmadan ve kendi elektronunun örneğin spin yukarı durumda olduğunu söylemeden sizdeki elektron tekinin spin aşağı durumda olduğunu bilemezsiniz ki. Dolayısıyla uzaktan etki diye bir şey yoktur arkadaşlar. Sadece dolanıklık vardır ve korelasyonlar da yakından etkiyle ışık hızında oluşur. Einstein'in itiraz ettiği tuhaf uzaktan etki yoktur. Ama kuantum fiziğinde dolanıklık olgusu vardır. Unutmayın ki kuantum mekaniğinde bir parçacığın davranışı onun hangi özelliğini ölçtüğünüze bağlıdır. Sonuçta parçacıkların davranışını olasılık dalga fonksiyonu belirler ve bu da tüm evreni kaplayan bir tür tümleşik kuantum alanıdır. Öyleyse parçacıkların dolanıklığa sokulması iki parçacığın dalga fonksiyonunu birbirine ip gibi bağlamak gibidir. Kuantum alanları evrenin her yerini kapladığından bir kez dolanıklığa giren parçacıklar birbirini uzaktan anında etkiler. Bunun için ışıktan hızlı etkileşim ve iletişim kurmalarına gerek kalmaz. Siz de artık kuantum dolanıklık, EPR paradoksu ve tuhaf uzaktan etkinin ne olduğunu, yani işin doğrusunu biliyorsunuz. Çift yarık deneyi ve Schrödinger'in kedisi gibi konuları da yeni Hap Bilgiler kısa videolarında anlatacağım. Görüşmek üzere.